Merhaba arkadaşlar, bugün size dropshipping'de ve diğer internetten para kazanma konularında nasıl başarılı olacağı konusunda bilgiler vereceğim. İnternetten para kazanırken nasıl başarılı olmamız lazım? Yani neler yapmamız lazım? İlk kural, ister dropshipping olsun, yani Etsy veya diğer AliExpress, Amazon, eBay veya satış ortaklığı olsun veya freelancer çalışma olsun, fark etmez. İlk önce internette çalışırken sabırlı olmamız gerekli. Yani bir takım videolarla karşılaşıyoruz gün içinde reklam olarak. Mesela birisi bir limuzin kiralamış veya bir uçak kiralamış. Oradan size para kazanmanın yollarını anlatacağım tipli reklamlar yapıyor. Bu reklamlar ne kadar doğru, ne kadar gerçekçi? Yani internetten para kazanabilirsiniz. Bunun için sabırlı olmanız lazım. Ama böyle fantastik miktarda zengin olmanız için bayağı bir çaba sarf etmeniz lazım. Yani başlar başlamaz ben uçak satın alacağım falan, bu tipte şeylerin ihtimali çok düşük. Ama normal sabırlı şekilde başlarsanız, ister dropshipping olsun, ister affiliate marketing olsun, günlük normal düzeyde para kazanabilirsiniz. Ve daha sonra profesyonelleştikten sonra işlerinizi büyütebilirsiniz. Tabii ki de gelecekte araba satın alabilirsiniz, ev satın alabilirsiniz bununla, bu işletmenizle. Ama yani hemen ben internette çalışmaya başladım, para kazanacağım, ev satın alacağım falan, bunun gibi düşüncelerde olmanız doğru olmaz. Dediğim gibi sabırlı olmanız lazım. Ve şunu da söyleyeyim, internetten para kazanmak yani şey gibi, oyun gibi düşünmeyin. Tetris oyunu vardı eskiden mesela, çubukları bir yere yerleştiriyorduk falan. Ha, bu burada puan topladıktan sonra size para gelecek. Böyle bir şey yok. Bayağı bildiğiniz çalışmanın, yani gerçek hayatta çalışmanın internet versiyonu gibi düşünün. Dropshipping yaparsanız sizin o ürünü arayıp bulmanız lazım. Saatlerce o ürünü, hizmeti buluyorsunuz. Daha sonra onu düzgün bir tedarikçiden o ürünleri yerleştiriyorsunuz kendi platformunuza. Becerebildiğiniz kadar ürününüzün S E O'sunu yapıyorsunuz ki aramalarda daha iyi gözüksün. Sonra sipariş geldikten sonra onu gönderiyorsunuz. Ödeme yöntemini ayarlamanız lazım. Daha sonra gönderdikten sonra üründen memnun kalması lazım tabii ki de müşterinin. Eğer sizin tedarikçiniz güvenilirse memnun kalacak ve siz ona yeniden geri dönüş yapması için yazıyorsunuz. İşte merhaba, nasılsınız? Ürünümüzü beğendiniz mi? Beğendinizse oy verebilir misiniz? Vesaire. Bunun gibi şeyler. Yani çalışmanız lazım. İnternette çalışmak güzel bir şey. Evinizde oluyorsunuz. İstediğiniz yerden çalışıyorsunuz. Ama çok kolay şekilde oyun oynayarak para kazanmak gibi, puan toplayarak ben bu puanları paraya çevireceğim gibi bir şey değildir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Aynı şekilde de affiliate marketing'de olsun. Bu ürünün siz tanıtımını yapmanız için bayağı bir sağlam kanallar bulmanız lazım. O kanallarda bunları paylaşmanız lazım. İçerikler üretmeniz lazım. Bu şekilde veya diğer internetten para kazanma yolları olsun. Mesela online tercümanlık olsun, sanal asistanlık olsun vesaire.
Hepsi için çalışmanız önemli. Motivasyon olarak size şunu söyleyebilirim. İnternetten para kazanırken yani şunu düşünün. Hayatınız çok konfor olabilir. Çünkü evinizden veya istediğiniz her yerden çalışabilirsiniz. Bir laptopunuzun ve internetinizin olması gerekli. Ama normal şartlarda çalıştığınızda böyle olmuyor. Ve gelecekte zengin olabilirsiniz tabii ki de. Az önce söylediğim gibi sabır, gerçekçi bir planlama, yani hedeflerinizin gerçekçi olması ve çalışmak. Bunların üçü gerekli sizin için. Bu videomuzda size internetten para kazanırken nasıl başarılı olunacağını anlatmaya çalıştım. Umarım size geniş bilgiler verebildim. Beni dinlediğiniz için teşekkür